Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda BLACK ROCK. Hemen donanımlarımıza bakalım. Şöyle üç seviye deneysel iç koruma sistemimiz, üç seviye deneysel turbomuz, tahvilli yükleyicimiz ve ekstra olarak yükleyicimiz var. Azığımız mevcut, kolamız da mevcut. Amerikalılarda biliyorsunuz kola önemli. Devam etmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ee, geçmiş videolarımıza baktığım takdirde Ee, arkadaşlarımız, beni izleyenler beğenmişler, yorum yapmışlar. Ee, abone olmayan kullanıcılar izlemiş, ne kadar az izlenmiş dahi olsak izlemişler ve abone olmuşlar. Ee, onlara bir teşekkür etmek istedim. Hepinize teşekkür ederim. Ee, şimdi videomuza tekrar devam edelim. Bu haritanın güzel tarafı tam bu köşede biraz sağlam bir taretiniz varsa sizi kolay kolay delemiyorlar ve karşınızda elli B, T elli yedi Heavy gibi taretten rahatlıkla çok da fazla nişan almadan atış yapabildiğiniz tanklar olduğu takdirde rahat rahat hasar atabiliyoruz. BLACK ROCK bildiğiniz gibi, e, yeni gelen operasyon görevlerinin sonuncusu on bir seviye tank ödülümüz. E, özelliği ise T sekiz yüz üçe nazaran her attığında, her vurduğunda, daha doğrusu her vurduğunda, e, size bir bonus değil, her deldiğinde size bir bonus veriyor. Ama bu bonus bu sefer birazcık daha, e, yükleme sürenizi azaltmak yerine her iki delişin ardına bir tane, e, bedavadan, hakikaten bedavadan bir atış sunuyor bize. Şu anda iki bin hasara ulaştık. Karşımız çok kalabalık. I S yedi, K R bir, Taşın Hatta, T elli yedi, A M X elli B. Yani Allah ne verdiyse herkes orada. Mesela bakın şu anda iki tane atış yapabileceğiz. E, T elli yedi eve atacağız. Bir, ikincisi yetişmedi. İkincisi yetişmedi. üç K hasara ulaştık. Taşın Ratte'yi kolluyoruz. I S yedi çıkabilir. Yalnız az önceki kalabalık yan gösterdi ama suratını da gösterdi. Suratına atmayı denedik. Bu arada işin güzel tarafı şöyle bir şey var. Ee, buranın kötü yanı, eğer bir artı varsa artı buraya bakıyor. Şıkkıdı şıkkıdı buraya atıyor abi. Ama işin güzel yanı Behçet'in dört atışı sadece bir tanesi hasarla ulaştı. Yani iki yüz vurdu. Bunun dörtte dördünde iki yüz vurduğunu varsaysak sekiz yüz hasarlara ulaşmış olacaktı ve bizim canımız iki binden aşağıya düşmüş olacaktı. Ama sadece tek atış yediğimiz için hala iki bin beş yüz cana sahibiz.
Taşın Ratte'ye bir atış kovalıyoruz derken I S yedi kendi altını, e, topu eğilmediği için biraz göstermek zorunda kaldı. Black Rock'taki arkadaşımız da bunu rahatlıkla vurdu. Taretimiz sağlam olduğu için Taşın Ratte'den gene sektirdik. İkinci sektirmemiz oldu, yanlış takip etmedik. Yo, ilk sektirmemiz beş yüz on aynen. E, Taşın Ratte gene yan gösterdi. Ya Alman tanklarının problemi, ben yani daha iyi olmasını isterdim. Gerçekten. O bir hata ama şöyle çift atışımız olduğu için ilk atışı kaçırsak dahi hemen ardına ikinci atışı, e, namlumuzu çevirerekten yapabildik. Behçet hala atmaya devam ediyor. Hala vuramıyor. Ama işte saçma sapan, e, hasarlar. Oo, grill'den çok güzel sektirdik. <laughs> Ya çok güzel sektirdik, üstüne de attık. iki bin, iki bin diyorum, dört bin yedi yüz hasara ulaştık. <laughs> Çok güzel, çok güzel. E, oyun bir ortaya doğru mu akıyor diye şöyle bir baktık. Ama, e, tekrardan buraya döndük. Oo, bir tane çift çizikli A M X elli binimiz varmış. Çok iyi. bin can puanı geriden geliyoruz. Durum ikiye dört, iki farkla yeniliyoruz. Bu işin gidişatı kötü. Karşı taraf az çok oyunu bilen oyunculara benziyorlar. E, çünkü Blackrock'ın egemenliği altında savaşmaya devam etmeyip çoğunluğu yer değiştirdi. Behçet hala buraya atmaya çalışıyor. Şarjörü de olunca tabii şıkkıdı şıkkıdı atıyor. I S yediden hızlı bir çıkış. Ama yedi. Conserver'ın tek atışlık canı var. Ama tabii Behçet hala atmaya devam ediyor. M altmışa çok güzel bir atış. I S yedi kendisini çıkarttı. Tabii atış yapabilmek için birazcık daha ilerlemesi lazım. Çünkü namlusu eğilmiyor. Çok güzel kaçırdı. Palette kaldı. Ee, M altmış. Evet, kendisi <laughs> deve kuşu misali kafasının gözükmediğini düşünüyor ama o kocaman komutan kupalası maalesef de deve kuşu bey gözüküyor. Komutan kupalasından vurduk. I S yedi tekrardan çıkacağını zannetmiyorum. Son atışı da yapıp I S yediyi garaja gönderdik. altı bin altı yüz, altı bin yedi yüz hasarlara ulaştık. Şu anda iki tane kilimiz var. Conserver'da da büyük ihtimalle kaçamayacak orada. Çünkü önünde birazcık kalabalık. Ne yapsam diye düşünürken arkadan Black Rock'tan yedi. Behçet'te yani artı koruması falan olabilir mi ya bu tankta? Atıyor atıyor vuramıyor. Atıyor atıyor vuramıyor. Sürekli kritik hasar, kritik hasar. Heh, dedim ya. <laughs> Dedim ya. Dedim ya, nazar değdirdim. <laughs> Nazar değdirdim tanka.
altı bin sekiz yüz hasara ulaştık. Şu an üç tane kilimiz var. iki bin can puanı gerideyiz. yedi sekiz yeniliyoruz. bir puanla yeniliyoruz. D B V bir S O S attı yedi yüz beş A'ya karşı ama olmadı. Oo, Jack Panzer E yüzden çok güzel abi. Foch da var. Çift atışımız var. Alabiliriz. bir, iki çok iyi. Çok iyi. Bir anda buraya erittik. Bir anda buraya erittik. Yani resmen iki tane atış yaptık. <laughs> İki tane kelle kopardık. E üçten sektirebilirsek sektiremedik. Kötü oldu. E üçün hemen yanına arkasına bir yerine geçmemiz lazım. İşler kötü. Derken bir palet de attık. Az önce de atmıştık. Tamiri yok. Mecburen bekleyecek. Bir de şöyle bir ittirerek düzelttik. Çift atışımız gelecek. Direkt gene palete bir, iki, E üç için kötü. Çünkü o tekrar tamiri sıfırladık. Her ne kadar eğitim de vermiş olsa E üçün o dakikadan sonra çok da bir ihtimali yok. Yani paleti olsa dahi oradan artık çeviremeyecek. Ne kadar zırhlı da olsanız taretiniz dönmediğinde yanınıza veya arkanıza geçen rakip tankları sizi artık rahatlıkla avlayacaktır. Ee, işler sıkıntı. dört bin can puanı gerideyiz. on bir on iki durum. yedi yüz beş A açıldı. Yandan gösteriyor. Güzel bir atış mı? Kritik. Klasik Rus tankı. Yandan attık, kritik verdi. Yani sektirebilirdi. Her şey yapabilirdi. Yani Rus tankı her şey olabilirdi. Yani oradan atıp Amarok da yiyebilirdi. Oradan atıp yemeyebilir. Her şey olabilirdi yani. Ama bu kötü oldu. Bu da kötü oldu. İkinci atışı kaçırdık yedi yüz beş A'ya. Çok bedavadan iki tane atış kaçırmış olduk. İşin kötü tarafı dört bin beş yüz can puanı gerideyiz ve durum artık dörde bir. Behçet açıldı. Şıkkıdı şıkkıdı atan Behçet. Oo. Patlayıcı on bir canla bıraktı onu. İkinci atışı yapabiliriz ama yapmayacağız. Neden? Çünkü çift atışımız açıldı. Arkadan elli B gelebilir. Ee, geldi bile daha onu söylerken geldi. Hop hop ikinci atış sekiz yüz kırk beş hasarı bıraktık. on bir bin hasara ulaştık. Şu an altı kilimiz var. Ee, işler kötü. Buradan yemeseydik çok iyiydi. seksen üçte canı kaldı. En azından seksen üçü vururken hasar yemek istemiyor. Oo derken oo, oo, neler oluyor? Ne kadar şanslı. iki yüz altmış sekiz bir ya işte az önce söylediğim yani seksen üç canı kalmış bir tanka karşı tekrardan bir hasar yemek. yüz yirmi iki canımız kaldı. yedi yüz altmış sekiz üstümüze doğru geliyor. Heyecan yaptı işte abi. Heyecan yaptı. Panik yaptı. Hızlı hareket etmeye çalıştı. Ama o atışı da kaçırdı. Yani yükleyemeyecek. Gene Black, BLACK ROCK yükleyecek ve garaja aynen öyle.
Yani aslında tek tank kaldı. yedi yüz beş A çıktı da vuramaz oradan onu ya. O namluyla. Aynen sektirdi. O, o namluyla onu vuramaz ya. İki atışımız var. Bir, ikincisi de girdi. R N G'ye bağlı olarak tam yeşil göstermiyordu. İki yukarı rolledik. yüz yirmi iki canımız var. Geçerken bir tane daha vurduk. Bak az önce kritik hasar veren şimdi yaktı. iki yüz cana yüz can sektir. Ah be. Ah be. Ah be. Mükemmeldi. Gerçekten mükemmeldi. Gerçekten mükemmeldi. iki yüz altmış bir canı kalmıştı yedi yüz beş A'nın. Son bir atış ya. Son bir atış. Maç bitmişti. dokuz on kill ile maçı bitirecektik. on dört bin yedi yüz hasara ulaştık. Maç detaylarına bakmadan önce abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen detayla geçiyoruz. Evet abiler, detaylara geçelim. Şöyle bir maşallah madalyamız tabii ki de. Radley Walters madalyamızı almışız. Yüksek kalibre madalyamızı almışız ve Top Gun madalyamızı almışız. Son bir atış ya. Son bir atış abi. Son bir atış. yedi yüz beş A'ya bir atış daha yapmış olsak olay bitmişti. Oo, Azerbaycan. Buradan Azerbaycan'a selamlar. elli atış yapmışız. Bunun kırk sekizini vurmuş, otuz yedisini de delmişiz. Hey maşallah. Yalnız yani şu ammoya, mermiye harcadığımız para iki yüz otuz iki bin kredi. Oh. <laughs> Çok güzel bir maçtı. Sonları gerçekten çok heyecanlıydı. Ee, beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.